Arkadaşlar merhabalar. Şimdi Tera Portföy'ün FSU fonunun işlem stratejilerini ve fonun genel yapısını inceleyeceğimiz bir videomuz olacak. Şimdi diyorsunuz ki portföy yok, neyi inceleyeceksin? Bakın burada bomboş bir sayfa var ama aslında o kadar dolu şey anlatıyor ki. Bu portföyün, bu fonun fon sepeti fonu olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Bu bizim için çok açıklayıcı bir şey. Bakın şimdi fon sepeti fonu arkadaşlar. Normalde yüksek getirili fonlarda veya yüksek düşüşlü fonlarda biz serbest fon kategorisindeki fonları görüyoruz. Şimdi bunu da söyleyeceğim sizlere. Ama Tera Portföy'ün FSU fonu bizlere fon sepeti fonu olarak çıkıyor. Yani bize diyor ki kendi açıklamasında yurt içi ve yurt dışı yatırım fonlarına ve ETF'lerine yatırım yapacağız diyor. Daha sonrasında Türk lirasını dövize endeksi ve yabancı para piyasası araçlarıyla hisse senetlerinde değerlendireceğiz diyor. Ve trendleri yakalayan aktif bir portföy yönetimi sağlayacağız diyor. Şimdi buradaki asıl kilit nokta şu: trendleri yakalayan. Ama arkadaşlar beklentilerimizi şimdi hangi fon ile eşdeğer tutacağız, onun hakkında bilgi vereceğim. Şimdi burada mesela beklentileri karşılayacak şekilde diyelim ki bir şey oldu, veri merkezleri ön plana çıktı. Chipset ETF'lerine yatırım yapar veya robotik teknolojiler gelişti. Biz piyasada robotaksileri görüyoruz, evlere satılan robotları görüyoruz. Bu sefer ne olur arkadaşlar? MPU CPU'larına daha doğrusu ve ayrıyetten de ne diyebiliriz? Biraz daha robotik teknolojilerine yatırım yapan bir şey olur. Veya dijitalleşme veya web veya kodlama öne çıktı. Şimdi bunlara göre o dönemin trendi aktif olarak ne ise buna yatırım yapacağız diyor Tera. Şimdi sevgili arkadaşlar, serbest fonlarda varlıkların kullanımı burada gördüğünüz üzere çok daha esnek. Mesela diyelim ki S&P 500 6500'den 5000'e düştü. Bir serbest fon yöneticisi burada bunu opsiyon ve türev araçlarından gider, bir yıl sonra bu tekrar 6500'e çıkacak diye opsiyonunu satın alır. Örnek veriyorum, 5000 dolarlık opsiyon açıp 50.000 dolarlık işlem yapabilir. Yani 5000 dolar verip 50.000 dolarlık bir teminat koyabilir buraya. Ve tekrardan buradaki hisse senedi ne oldu arkadaşlar? Daha doğrusu buradaki ETF o fiyata çıktığında sizlere çok daha yüksek getiri verir. Bakın ama bu hisse senedinde veya piyasa düşüyor değil mi? Piyasa düşüşünü ne yapar? Serbest fon yöneticisi shortlar değil mi? Bir düşüş trendine gelirse. Ellerindeki hisse senetlerini bu anlamda bekletmez. Burada bize söylüyor ki Tera Yatırım, biz diyor bunda diyor serbest fon niteliğinde yayınlamadık diyor. Biz diyor fon sepeti fonunda, hani size diyorlar ya sepetçi oğlu diye.
Altın yatırım fonu olur diyor, teknoloji yatırım fonu olur diyor, değil mi? Hani size bahsettiğim şey neyse arkadaşlar. Şimdi burada biz TLY fonda şunu görmüştük. Serbest fon olduğu için nitelikli yatırımcılara açıktı. Burada fon sepeti fonu olduğu için tüm yatırımcılara açık olduğunu yine gözlemleyebiliyorsunuz sevgili dostlarım. Bunun da haricinde bakın yönetim stratejisine baktığımızda şimdi burada biz fon sepeti fonunu aynı bizim dediğimiz gibi piyasa koşullarına göre aktif olarak yönetir. Yani mesela piyasa satışta değil mi? Short açmaz, neye geçer? Örnek veriyorum tahvillere, Amerikan tahvillerine geçer değil mi? Amerikan tahvillerinde faizler düşünce getiri yükseliyor. Bunun da ETF'leri var. Buraya da geçebilir. Ama diğer türlü bir piyasada satış olduğunda şurada açığa satış gibi serbest fonun kullandığı çeşitli stratejileri kullanmaz arkadaşlar. Bu sebepten kaynaklı olarak hani biraz daha böyle kurda yüksek bir devalüasyon olmadığı sürece dolar bazlı konuşacak olur isek sevgili dostum, bu fon bize ne sağlar? Piyasalara likidite girdikçe, değil mi? Piyasalarda likidite arttıkça hisse senetlerindeki fiyatlanmanın da artmasını görürüz biz. Hisse senetlerindeki fiyatlanmanın üst düzeyde arttığı zaman da bizim burada global anlamda FSU'daki yükselişleri de gözlemleyebiliriz. Buna en yakın fon, hani böyle inceleyebilecek işlem stratejisi bakımından inceleyebileceğimiz bir fon dersek, daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz Philip Portföy'ün pps fonu olabilir arkadaşlar. Ama burada pps fonunda şöyle bir ayrıcalık var. pps fonu bir serbest fon niteliğinde. Yani serbest fon niteliğinden olmasından dolayı sevgili arkadaşlar bizim az önce bahsettiğimiz açığa satış, shortlama veya kaldıraç ile daha yüksek işlem açma gibi pek çok imkanı sağlayabilir pps fon. Ama biz bunu FSU'da nedenli görürüz. Görebilir miyiz? Yani göremeyebiliriz sevgili arkadaşlar açıkçası. Bunu biraz daha böyle artık zamansal olarak bir 1-2-3 ayda çeşitli olarak kendi endekslerindeki getirilere bakaraktan değerlendirmemiz daha sağlıklı olacaktır. Ama şu an piyasada baktığımızda biz bunu pps fon ile aynı kategoride olmasa da ne yapabiliriz? Kıyaslayabiliriz. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız abone olursanız sevinirim sevgili arkadaşlar. Varlık dağılımı açıklanınca daha iyi videolar tabii ki çekiyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.